Unutmayın.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz.
Ayaz'ın ilk videosu bu.
Evet.
Şöyle ücretsiz bir şey açalım. Bu Ayaz'ın ilk videosu arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu açtık bunda. Açtık arkadaşlar.
Evet.
Ne çıkacak arkadaşlar? Arkadaşlar karakter çıkmadı. Aa, işte bu arkadaşlar.
Bekleniyor.
Arkadaşlar bu çıkması lazımdı. Çıktı ama.
Nerede? Bekleniyor. Alamamışız. Biz alamamışız. O zaman şey. Oha, burada tüm oyunlar mı var?
Evet.
Ben bunu oynayabiliyor muyuz?
Evet.
Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar oyunumuzu arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet.
Ayaz'ın da bir kanalı var.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bebeğim hesabım var arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ayaz'ın da artık bir hesabı var YouTube.
Evet.
Hadi yüklensene ya.
Hadi yüklen. Arkadaşlar yüklenmiyor ki.
Ha tamam
Yüklendi arkadaşlar.
yükleniyor.
Yüklendi ya arkadaşlar.
Bir dakika ya. Oyun kasıyor. Ayaz senin oyun kasıyor galiba. Evet.
Arkadaşlar oyuna başladık. Evet, güveniyor musun bundan?
Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Arkadaşlar oyun kastığı için çok, çok iyi oynayamıyorum ya. Ha.
Ama onun iki kasmıyor değil mi?
Tamam geçtik. Oha. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kaybettik ya.
Evet.
Peki o zaman. Evet, biraz sesli konuş. Duysunlar seni. Oo.
Evet, bizde de var ha.
Vay. Oldu. Tamam.
Oo.
Oldu.
Evet.
Bilete gittik.
Neyse. Arkadaşlar bir şey var mı? Arkadaşlar güzel bir oyun ya. Oyun biraz kasıyor da. Bu neymiş?
Baba bana.
Ayaz papağana ulaşmak üzere. Zumbalı bu işi bayağı bir oynamadığım için çok bir güncelleme gelmiş ya. Bir dakika bir şey gelmiş. Bakayım ona. Ne gelmiş?
Karakter gelmişti.
Neyi alacağız? Arkadaşlar ne gelmiş ki? Siz görebiliyorsanız yazın. Yine sen bulsana ya.
Değil mi? Tamam.
Tamam buldum. Ayaz buluyor arkadaşlar.
Geri gitti. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Aa, bunu almıştık. Bak. Bunu da almıştık. Bunu almıyorum.
Ayaz bulsana.
Buluyorum.
Ayaz biraz sesli konuşsa da videoda.
Arkadaşlar nasıl buldum ki?
Arkadaşlar Zumbalı Guys'u her gün oynayanlar bilir. Siz her gün oynuyorsanız bilirsiniz. Ama Zumbalı Guys'tan başka oyununuz yoksa her gün Zumbalı Guys oynarsınız. Ama başka oyunlar da indirebilirsiniz. Değil mi Ayaz?
Bu ne? Böyle de dans varmış.
Aa güzelmiş Ayaz.
Dur.
Monkey.
Bu mu? Bunlar mı?
Ayaz boş ver ya, oynayalım. Neyse.
O da bizi anlamıyor.
Güzel. Yeni karakter gelmiş oyuna. Oo Ayaz senin bayağı bir karakterin varmış.
Bir sürü karakterlerim var. Değil mi?
Evet. Yeni bunlar ne? Ne?
Şunu da gösterelim. Bakalım. O ne?
Oyna. Yeni etkinlik dedi. Ben Oynanır. Ay.
Ne zaman
Hadi açılmıyor.
Hadi.
Ayaz neden yorgun musun sen?
Hadi açıl.
Evet, tamam açıldı.
Açıl.
Hayır, sen neden yavaş konuşuyorsun?
Arkadaşlar.
Hızlı konuş.
Arkadaşlar bu çıktı. Bunu hep kaybediyoruz.
Bu da gitti.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bunu hep kaybediyoruz arkadaşlar.
Ay.
Bunu hep kaybediyoruz arkadaşlar. Bunda niye kaybediyoruz?
Ay bu var bu var.
Bombalar değmedi bir kere.
Bu yedi etkinlik dedi.
Ne?
Acaba bu yedi etkinlik.
Hayır, en zoru bu demek. En zoru bu. En zorunu yapamazsın. Çünkü en zoru bu.
Ya itiyor ya. Arkadaşlar bir kere oyun kazanamadık.
Arkadaşlar bakın o kaybediyor. Az kaldı.
Evet.
Bakın. Onlar çok güzel oynuyor. Biz kaybediyoruz.
Portal.
Yine portala girdik. Şunlardan gidiyoruz.
Bu da yavaş koşuluyor.
Evet.
Zaman kaybediyoruz. Ama bunlar bir tane var.
Evet.
Tamam. Birazcık daha zamanımız var. Burada. Ha.
O.
Oha! Ne yaptı?
Evet.
Ayaz. Sesli konuş Ayaz.
Oy kaybedecek. Az kaldı.
Ayaz işte böyle konuş ya.
Kaybedecek.
Hayır. Kaybediyor. Kaybetti. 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 O kaybetti. Kaybetti Ali. Ali kaybetti arkadaşlar. Onun adı Ali.
Evet, adım Ali. Benim kanalıma gidip o videolarımı izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar Ali'nin kanalı var biliyor musunuz? Ama o da Ali'de değil.
Kanalımın olduğunu zaten söyledim ya Ayaz.
Hayır.
Aa, abi burası çok kötü. Abi burası
Arkadaşlar abi de.
Abu zittin dünya hatta. Abu zittin aynen aynen. Koca bir göbeği varmış. Ama kaybetmiş çok şişko olduğu için.
<laughs> Kaybetmiş popişko.
Aa, tur sona kaybettik.
Evet.
Sadece bunlar mı kaybetmedi? Ay.
Keşke biz kullansaydık.
Oo, bu sevdiğim
Aşağıya doğru gitmemiz lazım.
bir şey oldu. Bu arada çok zordu. Oo, bunu oynayalım. Blok sahası.
Yoksa evet yoksa
Heh.
yoksa
Blok sahasına geliyoruz.
azalada geliyor, az kişiye geliyor.
Oy.
Az kişi gelir, az kişi gelir. Az kişi gelir.
Blok sahası çıkacak.
Evet. Ama şişenin arkasına var ama.
Blok surf.
Ama arkadaşlarını öldürmemen lazım. Bak. Bak arkadaşlarını öldürme.
Blok
Bak arkadaşlarını öldürmedi.
zormuş.
Arkadaşlarını bile şişe bak.
Evet. Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Sen onu gördün ki. <laughs>
Arkadaşlar.
Sen onu gördün ki sen onu gördün.
Arkadaşlar oyun çok kasıyor.
Sen onu gördün ki. Sen onu gördün, onu
Öldü mü?
Evet. Evet, ölmüşsün.
Ya ben neden fark etmemişim ya? Of arkadaşlar ya.
Böyle bizi canlandır hadi.
Ya.
Bizi canlandır. O yapamıyorsun.
Aynen.
Türkiye, Türkiye.
Yükleniyor.
Çıktı.
Çok zormuş ya.
Evet.
Evet, çok zormuş.
Kapı.
Aa. Hala bu işareti var.
Oraya gitti ki bilmiyorum.
Mağazaya bakalım. Mağazada bir şey var mı?
Evet. Bakalım.
Açız. Neyse, bunları diğer videoda açarız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu bakalım var mı? Arkadaşlar şu alın şunu da arkadaşlar.
Oo, almak istersin. Şimdi videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.